Değerli arkadaşlar merhaba. <laughs> Başlıkta da söylediğim gibi e, sevgili Z kuşağı, size yalan söylüyorlar. Size yalan söylüyorlar. Sizi tahkir etmek, sizi aşağılamak haşa, hem hakkına sahip değilim, sahip değilim hem haddimde değil. Onun için söylemeyeceğim. Size yalan söylüyorlar. Gözünüzü açın arkadaşlar. Gençler, gözünüzü açın. Dünyayı bilmiyorsunuz. Ne diyorlar? Nasıl yalan söylüyorlar? Z kuşağı bildiğiniz gibi değil, dünyayı tanıyor, her şeyin farkında. Neyin farkındasınız arkadaşlar? Tekrar söylüyorum. Beni dikkate alan kişiler, kardeşlerimsiniz. Bizim bu ülkenin geleceğisiniz. Sizi aşağılama, az önce söylediğim gibi, hakkına ve haddine sahip değilim. Ama gözünüzü açın. Vaktiniz geçiyor, ömrünüz gidiyor. Dünyayı tanıyormuşsunuz. Gürcistan'ın başkentini biliyor musunuz arkadaşlar? Azerbaycan'ın başkentini. Dün buraya komşularımızdan hangi ülkenin başbakanı geldi? Bunu biliyor musunuz? Efendim. Hani dünyayı biliyormuşsunuz ya. Tekrar söylüyorum. Muhatabım sizler değilsiniz şu an. Bizim Yunanistan'la sorun yaşıyoruz ya. Yavru vatan. Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı'nın ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Yavru vatan. Kıbrıs'ın Cumhurbaşkanı. Bunun ismini biliyor musunuz? Efendim. Rusya Dışişleri Bakanı'nın ismini biliyor musunuz? Avrupa Birliği'nin başkentini biliyor musunuz? Avrupa Birliği başkent. Bakın e, Almanya'nın başkenti diye sormadım. Onu <laughs> biliyor musunuz? Avrupa Birliği küresel güçlerden bir tanesidir. Rusya, Avrupa Birliği, A B D. Biliyor musunuz arkadaşlar? Sizi kandırıyorlar, yalan söylüyorlar. Efendim, Türk Dışişleri Bakanı'nı biliyor musunuz? Oy vermişsinizdir, vermemişsinizdir, seversiniz, sevmezsiniz ayrı. Türkiye'yi Dışişleri Bakanı olarak kim temsil ediyor? Bundan haberiniz var mı? Azerbaycan'ın efendim Dağlık Karabağ bölgesini Ermeniler işgal etmişti. Orada meşhur bir katliam yapıldı. Üç heceli bir köy ismi. Üç hece altı harf. Bunun ismini biliyor musunuz? Filanca katliamı diye. Burada sizi sınava tabi tutuyor filan değilim. Bilmece size sormuyorum. Efendim bu niyetle söylemiyorum. Bilmiyorsunuz arkadaşlar. Bilenleri tabii ki tenzih ederim. Peki bilmiyorsunuz diye sizin burada moralinizi bozmak için mi anlatıyorum bunları? Tabii ki değil. Sizi oyalıyorlar. Açın gözünüzü. Bilmediğinizi belli etmek için de bunu söylüyorum.
Halbuki Allah ne güzel yetenekler vermiş insanlara. Bu yeteneklerle gerçekten dünyayı bilirsiniz. İnternet artık parmaklarınızın ucunda. Bundan dolayı dünyayı biliyor diyorlar ya, kanaatimce çoğu dünyayı bilmiyor ama bilme ihtimalleri var. İmkanlar ellerine kadar gelmişler. İmkanlar ellerinize kadar geldi arkadaşlar sizin. Efendim. Ama biliyor diye sizi kandırıyorlar. Kaç tane yabancı diliniz var mesela arkadaşlar? İngilizceyi biliyor musunuz? Ne zaman anlayacaksınız bunu biliyor musunuz? Yabancı dilin ne demek olduğunu. Bilenler bilir tabii ki. Sizi bir havaalanına bırakacaklar. Türkiye'den uçacaksınız. Havaalanına ineceksiniz. Çok özür diliyorum, affedersiniz. Tuvaletiniz geldi. Tuvalet soracaksınız. Sorun bakalım, sorabiliyor musunuz? Bir cümle İngilizce bilemeden hayat yurt dışında yaşayamazsınız. Bir tanıdığım birisi öyle anlatıyor. O ülkenin Rusçaydı. O ülkedeki yabancı dili bilmiyordu. Yumurta alacaktı. Tavuk taklidi yaptı. Gıt gıt gıdak gibi böyle, affedersiniz. Böyle bir taklit yaptı. Yumurta alamadı ya. Özür diliyorum. Yumurta alamazsınız. Kaç tane yabancı diliniz var? Dünyayı biliyormuşlar. Yalan söylüyorlar. Dinlemeyin. Efendim, ben size sizin de işinize yarayacak bir deney söyleyeyim. Kanaatimce tabii ki bir deney söyleyeyim. Yaşanmış bir hadise. Odada oturuyordum efendim. Kapı çaldı. Bir talebe geldi. Hocam bir şey söyleyecektim dedi. Baktım müsait. Tabii buyurun lütfen gelin dedim. Gelirken hemen şöyle telefonda bir şeyler yaptı. <laughs> Dedim ki ne yapıyorsun? Gel bakayım buraya dedim. Ondan sonra otur şöyle dedim. Zaten gelecekti de. Şimdi bir şeye canım sıkıldı. Hoş, kızacak değilim tabii ki. Bir durumu izah etmeye çalışıyorum. Bir şeye canım sıkıldı ona. Çok değil, tekrar söyleyeyim. Sen dedim, ee, ne yaptın öyle dedim. Hocam işte anlatıyor. Telefonda hızlıca bir şeyler yaptı efendim. Sen dedim ki kendi kararlarını sen mi veriyorsun dedim. O da dedi ki biraz böyle celallendi. Evet hocam dedi. Fakat bakın ben bir şey söyleyeyim. Burada bir parantez açayım. Kendi kararlarını sen mi veriyorsun ifadesi çok tehlikeli bir ifadedir. Sakın kendi kararlarınızı tek başına vermeyin. Ben bile kendi kararımı tek başıma vermiyorum. Kanaatlerine güvendiğim kişilerden e, tavsiye alıyorum, istişare ediyorum. Bir çocuk kendi kararını nasıl verebilir? Televizyon dizilerinde öyle yapıyorlar. Böyle elim konum geriliyor bir tane kadın. Evladım kendi kararlarını verebilecek yaştasın diyor. Çok tehlikeli bir cümle. Ya sekiz yaşındaki çocuk kendi kararını nasıl verebilir? Filanca yoldan giderken düştün. Bunu anlatmazsan o da düşecek. Acımıyor musun?
Efendim, kibrit kullanırken bir tavsiyeye ihtiyacı var. Acımıyor musun? Elini yakacak mesela. Ya kibrit kullanımı olur. Her konu böyle. Her konu böyle. Her konuda yaş ne olursa olsun bir kişi bizden önce bir şeyi yapmışsa onun tecrübesine ihtiyacımız var. Haliyle yaşı ileri olanlar hayatla ilgili tecrübeleri fazla yaşadıkları için onların fazla bilme ihtimalleri mevcut. Öyle değil mi? Dolayısıyla büyüklerin tavsiyeleri küçüklere anlatması, aktarması lazım. Evladım kendi kararlarını verebilecek yaştasın. Çok tehlikeli bir cümle. Modernizmin bize dayattığı tehlikeli bir cümle. Aslında bu cümle şunu diyemedikleri için kullanılıyor. Nedir o? Sakın anneni babanı dinleme. Diyemedikleri için bu cümleyi kullanıyorlar. Sakın anneni babanı dinleme dediklerinde siz onları dinlemeyeceksiniz zaten. Ne münasebet. Annemi babamı niye dinlemeyeyim ki deyip karşı çıkacaksınız. Ne yapıyorlar? Daha zehirli cümle kullanıyorlar. Kendi kararlarını verebilecek yaştasın. Bu çok tehlikeli bir cümle. Dolayısıyla kendi kararlarını verebilecek yaştasın mantığına ben kesinlikle katılmıyorum. Bakın elli üç yaşındayım. Benim her zaman efendim istişare ihtiyacım var. Benim kendimin efendim yani insanın aklı eksiktir. Sadece benim aklım. Bir de istişare ederek son e, efendim fikirlerini alarak on kişinin on beş kişinin aklından üretilen bilgileri de edinmek var. Kötü mü bu? Ne kadar güzel. Dolayısıyla hani kendi kararlarını sen mi veriyorsun mantığına ben kesinlikle katılmıyorum. Bunu söyleyeyim. Ama orada e, o delikanlıya bir şeyi izah etmek için e, kendi kararlarını sen mi veriyorsun cümlesini kullandım. Bir örneği daha iyi anlatabilmek için. Evet ben veriyorum hocam dedi. Emin misin dedim. Tabii ki hocam dedi. Şimdi emin misin sorusu bile tuhaf bu durumda. Dedim o zaman seninle bir deney yapalım. Buyurun hocam dedim. Sen dedim hayatında hiç şöyle bir plan yaptın mı? Efendim bunu siz de düşünün lütfen. Nasıl bir plan? Pazar günü akşam oturdunuz. Kağıt kalemi elinize aldınız. Efendim önümüzdeki işte birkaç saat sonra pazartesi başlayacak. Önümüzdeki hafta ben ne yapayım diye kağıt kalem aldınız. Efendim plan yapıyorsunuz. Şöyle bir şey yaptınız mı hiç? Ee, pazartesi günü, pazartesi, salı, çarşamba, hatta haftanın beş gününde toplam yirmi iki saat WhatsApp'la meşgul olacağım. Ee, on sekiz saat Facebook'la meşgul olacağım. Ee, otuz altı saat müzik dinleyeceğim. kırk sekiz saat dizi in-, izleyeceğim. Ondan sonra altmış yedi saat bilgisayarda oyun oynayacağım. Hiç böyle plan yaptın mı dedim delikanlıya. Güldü. Hocam öyle plan yapılır mı dedi. Yapılmaz değil mi dedim. Yapılmaz hocam dedi.
Nasıl plan yapmışsındır dedim. Mesela dedim şöyle yapmışsındır değil mi? Ee, pazartesi günü ödevim var. Talebe olduğu için haliyle. Herkes kendi mesleğine göre bu planları düşünebilir. Pazartesi günü ödevim var. Ona bakacağım. Salı günü imtihan var. İmtihana çalışmam lazım. Çarşamba günü ödev teslimi var. Ona çalışacağım. Perşembe günü bir arkadaş bana çözemediğim problemleri anlatacaktı. E, bu arada tabii plan okumayı planladığım kitaplar var. E, işte e, günlük yirmişer otuzar en az sayfa kitap okuyacağım. Böyle plan yapılır değil mi dedim. Evet dedi. Peki dedim. Hangisi geçerli olur? Hı? Hangisi geçerli olur? Durdu. Ödevler kalır. Doğru mu? İmtihan çalışmaları kalır. Arkadaştan e, efendim bilen, bilinemeyen yerlerdeki efendim e, çözülemeyen problemleri öğrenme kalır. Değil mi? Kütüphaneye gidilecekti, o kalır. Ne olur? YouTube'lar, efendim Facebook'lar, Twitter'lar, efendim e, klipler, müzik klipleri, başka bilgisayar oyunları, değil mi? Yaşıyorsunuz bunu değil mi? Ama böyle plan yapmamıştınız. Nasıl plan yapmıştınız? Az önce söyledim. Ödevler falan filandı. Peki arkadaşlar bu kararı kim veriyor? Bakın beni dinliyorsunuz. Teşekkür ederim. Hangi karar verdiğinizi ben bilmeyeceğim. Ama hayat sizin hayatınız. Öldüğünüzde insanlar sizi nasıl hatırlayacak arkadaşlar? Neyinizle hatırlayacak? Tekrar söylüyorum. Plan yapıyorsunuz efendim ama plan yapmadan önce ne diyorsunuz? Kendi kararlarımı kendim veririm. Bakın gördünüz, kendi kararlarınızı siz vermiyorsunuz. Şu telefon dediğimiz elektronik kelepçeler veriyor kararları ve sizi istediği yere taşıyor. Bakın teknolojidir, kullanılır. Ben de onu söylüyorum zaten. Teknolojiyi kullanın. Teknolojiye kendinizi kullandırtmayın. Kullandırtmayın. Kendi kararlarınızı siz vermiyorsunuz. Bir de ne diyorlar? Z kuşağı çok dinamik, çok cevval, dünyayı biliyor. Efendim e, attığı adımları biliyor. Acaba bakın şimdi bu örneklere. Kendi hayatınıza bakın arkadaşlar. Yalan söylüyorlar size. Açın gözlerinizi. Efendim, öldüğünüzde az önce sordum. İnsanlar sizi neyinizle hatırlayacak?
Geride bıraktığınız bir eser var mı arkadaşlar? Akşamları bazen arkadaşların yanına çay içmeye giderim. Efendim. Gençler maç seyrediyordu çay ocağında. Dedim ki namazlardan sonra çok sık gidemiyorum. Yoğunluk var Allah'a şükür. Gençler ne yapıyorsunuz dedim. <laughs> Tabii soru biraz tuhaf gibi geldi. E, maç seyrediyoruz. Ben biliyorum zaten maç seyrettiklerini. Gençler dedim. Bakın onlar top oynuyor. Para kazanıyorlar. Milyonlarca dolar. Siz ne yapıyorsunuz burada? Siz ne yapıyorsunuz? Kendinize acımıyor musunuz? Kaç yaşına gelmişsiniz? Hangi nitelik kattınız niteliğinizin üstüne? Yaşları yirmi civarındaydı. Şu an bir tane yabancı diliniz olması gerekirdi. O uzun uzun konuşmayı maç seyrederken yapmadım tabii ki de. Hani meşgul etmem. Sonra oturduk çay içerken. Niteliğinizin üstüne hangi dili koydunuz? İlkokul dörtten başlıyor İngilizce. Bunlar üniversite çağında. yedi sekiz sene dil öğreniliyor. İngiliz en az. İngilizcenizi yaptıktan sonra onun üzerine bir tane daha yabancı dil koymanız gerekir. Dünya küçücük bir köye dönüşüyor diyoruz ya. Sizi havaalanına bıraksalar, çok özür diliyorum, tuvaleti soracak İngilizceniz var mı? Bir de size ne diyorlar? Dünyayı biliyor diyorlar. Kandırıyorlar. Dinlemeyin. Herkes kendi çapını bilir. Maç seyrediyorsunuz. Adam orada para kazanıyor. Senin vaktin gidiyor. Hep maruz kalıyorsun. Dizilere maruz kalıyorsun. Seni dizilerin önüne oturtuyorlar. Sen oturuyorsun tabii ki. Ama onlar etkiliyor. Sen o elektronik kutudan ayrılmadığın sürece seni onlar etkiliyor ve sen oradan birini bitiriyorsun, öbürüne başlıyorsun. Birini bitiriyorsun, öbürüne başlıyorsun. Televizyonda ya da internette. Başını kaldıramıyorsun. Halbuki neler yaparsın? yirmi dört yaşında yani minimum beş bin lira ile on bin lira arasındaki aylıkla işe başlayacak duruma gelirsin. Bunu senin gönlünü almak için söylemiyorum. Bir sürü bildiğim örnekler var. Ateş parçası gençler var. Ateş parçası. En son maçı ne zaman seyrettin diye sorduğumda hatırlamıyor bile. Maçla, futbolla işi yok bunun. Maç onun ayda bir vaktini alır ya da almaz. Niteliğine ayrıca nitelikler katıyor. Efendim, başka özellikler öğreniyor. Bilgisayarda başka özellikler öğreniyor. Efendim. Şimdi siz kendi kendinize sorun. Hangi niteliğiniz var? Çalışan, kendi kalitesini artıran gençlere, kardeşlerime tabii ki bir laf söylemem, söyleyemem. Bu hakka, bu hadde de sahip değilim. Çalışmayana da bunu söylemem. Bunlar sadece bir tavsiye niteliğinde. Ömrünüz gidiyor gençler.
Sizin akranlarınız Torino'da, sizin akranlarınız Kyoto'da, sizin akranlarınız Nice'te, sizin akranlarınız Frankfurt'ta, herhangi bir yerde hızlı bir yarış içerisinde. Siz ne yapıyorsunuz? Ne mi yapıyorsunuz? Kendinize sorun işte. Elinizle yaptığınız öldükten sonra sizi hatırlatacak ne var arkadaşlar? Onu söyleyin. Ne var? Öldüğünüzde insanlar sizi hatırlamayacak bile belki de, öyle mi? Bir varmış, bir yokmuş bile denilemeyecek sizden bir elli yıl sonra. Çünkü sizin geride bıraktığınız bir eseriniz yok. Yoksa tabii ki eğer. Bunları dinlemeyin arkadaşlar. Kalitenizi arttırın. Ders ortalamalarınızı yükseltin. dört ortalamaya, dörde dört ortalama üzere yaklaşmaya çalışın. Tabii ki kolay değildir. Üniversite okurken ya da diğer okulları okurken, daha erken okullarda olsa İngilizce, İngilizcenin üzerinde başka yabancı diller edinin. Dünyayı tanıyın. Bakın ailenizden izin almak şartıyla tabii ki. Gezin, bunu da söylüyorum. Bu nedir ya? Elektronik kelepçe diye tanımladığımız şu telefonlara mahkumiyet. Tekrar söylüyorum. Şu an YouTube izliyorsunuz. Telefondan izliyorsunuz. Evet, bunlar bir imkandır. Bunları göz ardı etmiyorum, reddetmiyorum tabii ki. Fakat bizim bir planımız olmalı. Bu YouTube'lar, WhatsApp'lar, Twitter'lar, şunlar bunlar bizim e, günümüz içerisinde parçalardan bir tanesi olmalı. Fazlasını almamalı. Bizim bir ajandamız olmalı. Ha, şunu yapacağım, şunu yapacağım diye. Biz bunu, bu ajandamızı, planımızı yürütmeliyiz. Bizim hayatımızı bu belirlememeli. Bu dijital köleliğe biz mahkum kalmamalıyız. E, mahkumların elleri böyle kelepçelenir diye şuradan. Aynı şekilde şimdi el, ellerimiz, parmaklar buna mahkum haline geldik. Şu soruyu sorun kendinize. Ben şimdi ölsem benim arkamdan, benim elimle yapılmış neyim var ya? Hiçbir şeyiniz yoksa hiç canınız sıkılmayacak mı değerli arkadaşlar? Düşünsenize, hiçbir şeyiniz yok. Açın gözlerinizi. Size yalan söylüyorlar. Bilenleri tenzih ederim. Ama bilmenizi kesinlikle isterdim. Ne yazık ki dünyayı bilmiyorsunuz. E söyleyeyim o zaman. Cevap verin. Suriye'nin başkenti neresi? Efendim. Şimdiki diktatör Beşar Esed'in babasının ismi neydi? Efendim. Dünyayı bilen bunları da bilir. Çünkü bunlar yakın tarih ve insanları çok derinden ilgilendiren hadiseler. Koronavirüsün laboratuvar ürünü olduğunu söyleyen Fransız Nobel ödüllü bilim adamının ismini biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın, istisnai sorular sormuyorum. Koronavirüs diyorum. Dünyayı kasıp kavuruyor. Bir tane Nobel ödüllü bilim adamı Fransa'da, bir tane de Japonya'da çıktı. Bu dedi kasıtlı yapılmış, kendi şartlarında oluşmuş değil, kasıtlı yapılmış bir virüstür dedi. Bunun bilinmemesi mümkün mü arkadaşlar?
Efendim, biliyor musunuz bunu? Kendi kendinizi siz kendiniz kandırmazsınız. Bilmiyorsanız bilme, bilmediğinizi görürsünüz. Bakın dünyayı bilmiyorsunuz. Öğrenemez misiniz? Öyle bir öğrenirsiniz ki herkesi geçersiniz. Herkesi, bizi geçersiniz. Biz kendimizi bir seviye olarak saymak niyetiyle söylemiyorum. Biz belki bir şey biliyoruzdur ama alıp başınızı gidersiniz. İşte biz de onu söylüyoruz. Alın başınızı gidin. Sizi oyalıyorlar, sizi kandırıyorlar. Uyanın. Oyunları, efendim bilgisayar oyunlarını, aşırı internette meşgul olmaları bir kenara bırakın. Bir ajanda hazırlayın, yönelin. Kendinizi geleceğe hazırlayın. Gençler, tekrar söylüyorum. Size yalan söylüyorlar. Tedbirlerinizi alın. Gelecekte pişman olmamak için bir ajandayı gündeme koyun sevgili gençler. Bu sitemimi mazur görün lütfen. Sitemim sizin daha nitelikli, daha cevval bireyler olmanız, olmanız için. Sonuçta Türkiye'nin enerjisine yansıyacak sizin enerjiniz. Sonuçta bize de yansıyacak inşallah. Sizin enerjisine, Türkiye'nin enerjinize, Türkiye'nin ve hepimizin ihtiyacı var. Toparlanın, ayağa kalkın. Sabırla dinlediniz. Çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Allah'a emanet olun.